Selam. Taslak atmayı öğreniyoruz da bugün. Hemen işe kalemlerimizi açarak başlıyoruz. Videoyu durdurup S S alabilirsiniz. Bugün çizeceğimiz nesnenin kulpu var. Ben yapamıyorum gibi bahaneleri asla kabul etmiyorum. Mutlaka deneyin. Yaptığım tek şey yukarıdan aşağıya objenin şekline ve genişliğine göre elipsler atmak. Biliyorsunuz ki güzel çizgi atmanın en iyi yolu bol bol araştırma çizgileri denemek, her gün eskiz yapmaktır. El-göz koordinasyonunuz geliştikçe fotoğrafları, objeleri, gördüğünüz her şeyi artık daha hızlı bir şekilde çizebildiğinizi fark edeceksiniz. Ancak bunun yolu bu tarz basit çizimlerden geçiyor, inanın. İlerledikçe tonlama yapmayı, bir nesneyi ışık gölge anlamında değerlendirmeyi de öğreneceğiz. Bütün bunları öğrenmek uzun bir süreç. Pes etmemeniz ve her gün çalışmanız gerekiyor. Bu arada kulpu nasıl yuvarlayıp nesneye bağladığımı fark ettiniz mi? Böyle minik detaylar çiziminiz için çok önemli. Denemeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.